Aa, tek atımlık canın kaldı.
Hadi bakayım.
Gel gel. Gel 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 gel. Ulan. Sen mi yamansın ben mi yamanım mega robot? Sen şimdi ölmedin mi? Ölmedin mi bakayım? Tek gözlü canavar, tek gözlü canavar, çocuk adam gel buraya.
Evet
Oğlum göz takip ediyor bizi.
Hı!
Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Harika Seko var.
Merhaba arkadaşlar.
Ve onunla birlikte gördüğünüz şu şapşal iki tane öğretmenden kaçıyoruz ve tek gözlüler. Bunu nasıl öğretmen yaptılar ya? Bunlar ön, önünü görmüyor.
Bunlar öğretmen değil, bunlar canavara benziyor.
Oğlum tahtaya da noob yazmışlar.
Oo.
Biggest noob, en büyük noob yazmışlar. Görüyor musun Serkan? Bir de benim resmimi koymuşlar ya.
Oğlum bende de benim resmim var.
Oğlum bir artı bir üç yapmıyor mu ya? Arkadaşlar yorumlara yazın. bir artı bir üç yapmıyor mu? <laughs> Ben burada neyi yanlış yapmışım? Neyse. Acil durum alarmını çalalım ve buradan kaçmaya başlayalım.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet.
Serkan yavaşsana kardeşim.
Ya niye önümde bekliyorsun? Allah Allah. Aa, Liza Milal de burada.
Sırtıma vurdu.
Hoş geldin kardeşim buradan.
Aa, hoş geldin kardeşim, merhaba. Arkadaşlar bu arada geçen oyunda yaptığımız bir iddia vardı. Bu oyun boyunca kaç kere ölürsem bunu yorumlarda doğru yazan bir kişiye mükemmel bir oyun hediyesi etmiştim. Onda da Ahmet kardeşimiz kazandı. Bu oyunda da arkadaşlar yorumlarda kaç kere öldüğümü yazarsanız çok güzel bir oyun hediye edeceğim. Un- unutmayın.
Oyunu oyunu boş ver, geliyor.
Oğlum lan yeşillere basa basa geliyor, biz basabiliyoruz mu? Anam çok hızlı geliyor bu. Serkan sen nasıl geçtin burayı?
<laughs> Umut abi bak bak bak.
Oo Serkan beni hiç beklemiyorsun kardeşim.
Bak.
Anam yukarı çıkmış bile Serkan.
Hadi bakayım.
Yukarı oğlum yukarıda gel.
Neredesin?
Ana.
Aa öldü lan.
Öldü lan adam.
Hey hey benimki de öldü. Hadi Umut abi gel.
Ana baba baba tek gözlü can, dur neyse tamam çok fazla uğraşmayayım. Geldim kardeşim geldim. Dur Serkan'cığım nereye gittin kardeşim, geliyorum.
Vallahi ben borunun üstündeyim abicim. Sen neredesin ya?
Geliyorum geliyorum. Geldim la geldim la.
El sallıyorum hadi hadi ya.
Oğlum senin boyun uzamış lan. Allah Allah.
He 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 çok süt içiyorum arkadaşlar bu arada.
Vallahi senin boyun uzamış. Ne yapıyorsun?
Çok süt içiyorum.
Ha, çok süt için. Serkan o karşıdaki ne ya abim öyle ya?
Ne?
Anam duvardan bir göz çıkmış öyle. He?
Oo, o kaybolmaz inşallah karşımızdan.
Yok yok. Umarım bizi içine falan çekmez böyle. Anam bunlar sallanıyor mu? Ne yapıyor la böyle?
Gel bakayım bir bakak bakayım Umut abi.
Oğlum göz takip ediyor bizi.
Hı!
Aa, korktum lan.
<laughs>
Şapşal. Allah Allah. Aman diyeyim Serkan aşağı düşeyim deme kardeşim.
Yok yok Umut abi ben biliyorsun pro.
Yani böyle bir anda takılırsın falan aman.
Ben böyle proyum biliyorsun yani. Ee, senin gibi böyle aşağı. <laughs>
Oğlum ben de proyum aslında ama sen böyle sana şey olmasın diye aşağı düşme diye şey yaptım.
He he he.
Neyse dur geliyorum şimdi kardeşim. Sen bir dakika. Sen butona bastın mı kardeşim?
Evet.
He?
Evet.
Gerçek butona bastın öyle mi gittin?
Evet.
Bence butona basmadın sen. Bence butona basmadın.
Aa bir dakika ama
<laughs> Bence sen bence sen butona basmayı unuttun. Boş boşuna gittin değil mi? He?
yo iki tane buton var işte.
He, oğlum yürüsene. Allah Allah, kolsuz musun, kostümsüz müsün desin ya kardeşim ya.
Ya Allah Allah.
Allah Allah önümde bekliyorsun ya.
Dur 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 kardeşim.
<laughs> Kol, kolsuz musun?
Sek. <laughs> Ne bileyim oğlum, adam adını koymuş. Kolsuz mu kostümsüz mü ne yazmış ya?
Ya hadi Umut abi ya, çok yavaşsın ya.
Göremedim. Geliyorum kardeşim, geliyorum ya.
Vallahi aşağı düşürürüm seni ha.
Hadi düşür lan. Hadi gel seninle parkurun sonuna kadar yarışalım mı?
Tamam hadi.
Var mısın? Dur böyle, dur böyle, bir dakika dur.
Var.
Arkadaşlar bir iddiaya giriyoruz. Serkan'la parkurun sonuna kadar yarışacağız.
Hadi bakayım.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben mi daha hızlıyım, Serkan mı?
Ben kazanacağım ben ben.
Hadi.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kimin kazanacağını doğru bilene var ya, sürpriz hediyeler vereceğim lan. Ona da sürpriz hediyeler.
Only you.
Anam. Oo, oğlum burada lazerler varmış.
Ana öldüm lan.
Niye öldün?
Senin yüzünden.
No, ben ne alaka oğlum? Allah Allah.
İddiaya girdik.
Ya bırak hele. Hadi yetişsene. Anam burası harbiden zormuş Seko. Seko. Ah, of, aradan geçtim vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada iddiamız dediğim gibi hala geçerli. Bu oyunun sonuna kadar kaç kere öldüğümü doğru bilen olursa ona mükemmel bir oyun hediyesinde bulunacağım.
Oğlum. Gene öldüm ben.
Kardeşim bu da senin beceriksizliğin, yapacağım bir şey yok ki.
Ya ama bak bak sen haksızlık yapıyorsun. Biz seninle ne zaman iddiaya girsek hep sen kazanıyorsun.
<clears throat> E çünkü ben parkur prosuyum kardeşim. Şimdi iddiaya girdiğimiz zaman oyunu ciddiye alıyorum.
Yeah, hadi oradan ya.
Anam oğlum burası nasıl bir yer la böyle değişik yapmış.
Aha!
Oo iyi geçtin kardeşim. Ben bir yanlışlık yaptım orada, tahtaya bastım gittim, dur. Serkan, Serkan geliyor, biz devam edelim.
Dur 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 dur. Neredesin? Hani <clears throat> Oha, kitaplara deyince ne oluyor mu tabi?
Kardeşim ilerideyim ben, ileride dur. Kitaplara değince ölüyorsun kardeşim.
Ha, ölüyor muyum? Aa oğlum kitapların dişleri var lan.
Evet ölüyorsun. Evet evet gel.
Arkadaşlar kitapların dişleri var.
Gel gel gel. Gel hadi gel kardeşim gel.
Hop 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 hop. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. <laughs> Arkadaşlar şu kırılan tahtadan Serkan'a tuzak kurdum. Onu aşağı düşürttürdüm ya.
Hop hop.
Hop.
<laughs> Lan oğlum sen ne düştün bende?
<laughs> Gene düştü. <laughs> Gene düştü, gene düştü. <laughs> Gel gel gel.
He.
Bil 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 bil. Bakayım bu sefer düşmedi arkadaşlar. Neyse biz yolumuza devam edelim. Ay, iki kere aşağı düşürdüm Serkan. Bu ne lan? Lorisa! Lorisa öğretmenim.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Öğretmenim, öğretmenim. Anam bunu bunu öldürmek gerekiyor. Oğlum Serkan bu ölmüyor.
Nasıl öldürdün?
Allah'ım.
Oha.
Anam tek gözlü canavar. Dur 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 dur.
Oha oha çok hızlı koşuyor bu.
Öldürmek üzereyim, öldürmek üzereyim. Öldürmek üzereyim. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Çok hızlı koşuyor, çok hızlı koşuyor.
Yok yok yok. Yok yok yok. Öldürdüm ben. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Hadi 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 hadi.
Öldürdüm.
Hadi hadi öldüremedim dur. Geliyor. Ne oldu?
Öldüremedik.
Hadi.
Öldüremedik.
Hadi.
Aa, tek atımlık canın kaldı.
Hadi bakayım.
Gel gel. Gel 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 gel. Ulan. Suratına yedin mi Umut Başkan'ın, oyun doktorumun tokadı, ne böyle bayılırsın işte. Tek gözlü canavar.
Tek göz tek göz.
Sıfatına bak. Ana. Ne oldu lan? Haritanın altına gitti. Neyse biz yolumuzu devam edelim arkadaşlar. Anam. Küçük oğlanlarının da resmini duvara koymuşlar şapşallar. Anam bu ne Serkan?
Vallahi bilmiyorum burada bir şey.
He kardeşim borularla karşıdan karşıya geçiyoruz.
Tabii bizim her zamanki taktiği yaparak.
Evet her zamanki taktikle tek bir tane alarak <laughs> oyunun sonuna kadar onunla devam ediyoruz kardeşim.
Hop.
Zeki adamlar bunu yapıyor. Şapşal olanlar bütün boruları tek tek kullanıyor.
Ne oldu? Aşağı mı düştün?
Borunun içinden geçti.
Yok artık. Allah Allah.
Baka girdi. He ya.
Ben, ben vallahi boruyla sona kadar geldim kardeşim. Baksana bitirdim neredeyse. Anam vallahi bitirdim.
Ben de boruyla gelirim.
Hop. Kardeşim ben aşağı gidiyorum. Allah'a emanet ol. Zaten bir iddiamız vardı. Ben bu iddianın kazananı olmak zorundayım. Çünkü benim takipçilerim ödül kazanmayı hak ediyorlar.
Hayır, benimkiler hak ediyor.
Ya arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Nereye geldik bakayım.
Hoppa.
Bakayım. Anam Serkan. Abim lağıma geldik.
He efendim.
Bence gelme.
Lamam geldik.
Evet oğlum. Oha suyu çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Bildiğin dalga var böyle suda.
Umut abi gir bak bakayım tadına, nasıl, güzel mi?
Yok asla girme. Ana biri ölmüş. Oğlum suyun içinde ceset var lan.
Nerede?
Bak biri ölmüş.
Nasıl ceset var? Sen asansöre bindin emin misin?
Adam boğulmuş. Evet bindim indim asansöre. Neden?
Oğlum su çok güzel lan Umut abi, ben orada bir yüzeyim hele ya.
Su çok iyi, su çok. Sen orada yüz, hatta beslenmek için o sudan iç. Tabi tabi. Anam. Anam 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 anam. Aman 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 aman. La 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 la.
Ne oldu? Öldün değil mi?
Bağırmak kurtarmıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere öldük. Yani. Şimdi bir dakika. Allah. Tamam bir dakika. Bu geçtiği an koşacağım.
Bir dakika bir dakika. Geliyorum geliyorum.
Tamam bir dakika. Geçtiği an koşacağım. Dur bunda, bir bunda da geçtiği an koşmam gerekiyor. Geç kardeşim, geç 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 geç. Hop koş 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 koş. Kurtuldum. Evet buraya da
<laughs>
yani oraya kadar geç. Aa neyse orada başlıyoruz. Serkan zaten Serkan ne yaparsa yapsın bana yetişemez diyecektim de arkadaşlar birkaç kez daha ölürsem. Arkadaşlar sizin için ölüyorum. Sırf ödül kazanın diye ya. Değerimi bilin, değerimi bilin. Yani hani ödül kaç kere öldüğümü sayıp videonun sonunda yorum olarak yazarsanız benim kaç kere öldüğümü bilen kişiler ödül kazanacak.
Tabii canım tabii.
Onun için ölüyorum arkadaşlar. Sayıyor musunuz? Kaç kere öldüm? on kere mi öldüm? yirmi kere mi öldüm? Ben bil ben ben bilmiyorum kaç kere öldüm acaba.
Ya onu yirmiyi boş ver, ben geçemiyorum buradan.
<laughs> Doğru bilenlere mükemmel bir hediyem var arkadaşlar. Geçen çekilişte Ahmet kardeşimiz kazanmıştı. Ona da buradan selam olsun. Neyse yolumuza devam ediyoruz kardeşim.
Neredesin Umut abi sen? Kalemlerin orada mıydın ya sen?
He oğlum geçtim bile ben ne kalemi, ben ko koşuyorum.
Ee, Aa, öldüm lan.
Tazmanya canavarı gibi koşuyorum Serkan.
Biraz yavaş git yavaş.
Gidemem vallahi kardeşim. Yetişirsen el salla. Kaderine küs Serkan kardeş. Yolumuzda kaldığımız yerden devam ediyor. Ana ona ne?
Sen de hep üçüncü kalemde mi ölüyordun?
Adamın elinde bazuka var. Ana öldü adam. Nasıl öldü acaba? Dur. Üçüncü kalemde ölmüyordum kardeşim. Ben en başında. Arkadaşlar bu arada hastayım. Kusura bakmayın, burnumu çekiyorum sürekli ama ne diyor? Take this trophy. Oo, bu benim. Bunu ne? Ana! Seko!
He.
Oğlum savaş var burada.
Ne savaşı?
Savaş var, acil gel. Anam.
Gelemiyorum, kalemlerim takılı kaldı.
Anam. Ana. Vurduğu zaman öldürüyor. Mega robot dokuz bin. Arkadaşlar. Sen mi yamansın ben mi yamanım mega robot? Sen şimdi ölmedin mi? Ölmedin mi bakayım? Tek gözlü canavar. Tek gözlü canavar.
E, Megaro...
Çocuk adam gel buraya. Anam.
Oğlum zıplıyor lan bu.
E, Mega robot Yaman.
Harbiden. Ha?
Şu.
Oğlum zıplıyor zıplıyor diyorum. Aa ateş ediyor. Ateş ediyor, ateş ediyor.
Hadi yakalanma.
Neyse şapşal çok yavaş ateş ediyor. Biz ondan hızlıyız arkadaşlar. Böyle vuruyoruz vuruyoruz. Oğlum öl artık.
Hoppa.
Öl artık Megarobot. Megarobot. Çocuk adam, çocuk adam. Öldün mü çocuk adam? Öldün çocuk adam. Çık oyundan çocuk adam.
Hop.
Bakın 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 aşağı doğru gidiyor gidiyor gidiyor.
Hop.
Anam. Uhu, dostum kurtulamadım sen <laughs> o arkadaşlar. Arkadaşlar kupadan bazuka yaptık. Onu istiyoruz. Aa burada da arabam beni bekliyor. Serkan gelene kadar biz bu oyunu bitiririz. Başka oyunlara geçeriz ya. İşte oyun doktorun farkı. Bu araba bir tık bana büyük geldi galiba ama. Serkancığım görüşürüz kardeşim, ben gidiyorum, Allah'a emanet ol.
Oo.
Sana bak böyle havaya şeyler sıkıyorum. Havai fişek tarzında böyle eğlenirsin diye.
Be.
Arkadaşlar oyun doktorum her zaman parkurda kazanır. Ben parkur prosuyum arkadaş. Bak burada da benim heykelim var. Yanında anam yanında da öğretmen var. Canlı mı lan o acaba?
Aa, öldüm lan ben. Neyse ya.
La oradan oraya kadar koşacağım ya. Ne koşacağım ya, zaten dans ediyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Serkan bu videoda parkurda bana yenildi. Ama olsun, kardeşlik kazanır. Serkan'ın takipçilerine de buradan bir tane hediyemiz olsun arkadaşlar. Bu arada kaç kere öldüğümü doğru yazanlara mükemmel bir hediyem var. Serkan sana yok, sen zaten benimle oynadın kardeşim. Neyse arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.